Merhaba sevgili balıklar. Bugün yakın ilişkilerinizle ilgili olumlu etkiler alabilirsiniz. Sıcak iletişimler kendinizi oldukça hafiflemiş hissetmenizi sağlayacaktır. Yakınlarınızın sorunlarını dinlemek ve çözmek konusunda istekli olabilirsiniz. Bugün yirmi bir Eylül iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, yedi otuz dörtte Terazi Burcu'ndaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay boşluktayken önemli iş ve görüşmeler yerine sosyal konularla ilgilenebilir, eğlence ve dinlenmeye zaman ayırabiliriz. Çocuklarla ve sevdiklerimizle birlikte zaman geçirebileceğimiz aktiviteler düzenleyebiliriz. Başak Burcu'ndaki Venüs, Akrep Burcu'ndaki Satürn'e sekstil açı yapıyor. Maddi konular ve ilişkilerde güven ve istikrar arayışımız güçleniyor. Bu arayışlarımızı destekleyecek gelişmeler yaşayabiliriz. İş ve sorumluluklarımızda pratik ve somut sonuçlar elde edebiliriz. Ay akşam on sekiz elli beşte Başak Burcu'na geçecek. Tatil modundan çıkıp önümüzdeki hafta yapılacak işleri planlamaya başlayabiliriz.